Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'teki bir meyve olan Magma'yı inceleyeceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet dostlar, magma meyvesi elemental türü bir meyve ve aynı zamanda sekiz yüz elli bin beli. Şimdi magma meyvesinin ilk olarak Awaken'sız yeteneklerine, ardından da Awaken yeteneklerine bakalım. Evet dostlar, magma meyvesinin ilk yeteneği Z yeteneği bir master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman elleriniz lava dönüşüyor ve bu ellerinizi birbirine vurarak rakiplere hasar veriyorsunuz. Magma meyvesinin ikinci yeteneği X yeteneği kırk beş master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman yerden ufak bir magma patlaması yaratıyorsunuz. Bu patlama ve ardında bıraktığı magma izleri rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin üçüncü yeteneği C yeteneği doksan beş master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru bir magma yumruğu gönderiyorsunuz. Bu yumruk ve ardında bıraktığı magma izi rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin dördüncü yeteneği V yeteneği yüz kırk master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman gene aynı şekilde birden fazla magma yumruğu gönderiyorsunuz. Bu yumruklar ve ardına bıraktığı izler rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin beşinci yeteneği F yeteneği on master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman bildiğiniz magmaya dönüşüyorsunuz ve ardınızda bıraktığınız iz rakiplere hasar veriyor. Ve bu yeteneği bitirdiğiniz zaman rakiplere gene aynı şekilde hasar verip onları yukarı doğru sıçratıyorsunuz. Evet dostlar, magma meyvesinin Awaken'sız yetenekleri bu şekildeydi. Şimdi bir de Awaken yeteneklerine bakalım. Evet dostlar, şimdi de magma meyvesinin Awaken yetenekleriyle devam edelim. Magma meyvesinin ilk Awaken yeteneği Z yeteneği bir master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru magma yumrukları gönderiyorsunuz. Bu yumruklar ve ardına bıraktığı kalıntılar rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin ikinci yeteneği X yeteneği kırk beş master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru atılıyorsunuz. Atıldığınız alanda rakip varsa onu tutup ona magma yumrukları atıp ona hasar verip onu ileri doğru fırlatıyorsunuz. Magma meyvesinin üçüncü yeteneği C yeteneği doksan beş master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru bir magma yumruğu gönderiyorsunuz. Bu magma yumruğu rakiplere hasar verip ardına bıraktığı kalıntı da genel şekilde rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin dördüncü yeteneği V yeteneği yüz kırk master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman devasa bir magma yumruğunu rakiplere doğru gönderiyorsunuz. Bu magma yumruğu ve ardına bıraktığı magma kalıntısı rakiplere hasar veriyor. Magma meyvesinin beşinci yeteneği F yeteneği on master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman bir magma köpüşün üstüne biniyorsunuz. Bu köpüş sonsuza kadar gidebiliyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar magma meyvesinin Awaken yeteneklerinin şöyle bir özelliği daha var. O da suda yürüme. Onu da videonun sonunda göstereceğim. Şimdi F yeteneğinin son özelliğiyle devam edelim. Dostlar, F yeteneğini bıraktığınız zaman bu F yeteneği, bu köpüş ilerlemeye devam ediyor. Bir rakibe çarparsa şu kalıntısıyla beraber rakiplere hasar vermeye devam ediyor. Şimdi de arkadaşlar son özelliği göstermek için suyun yanına geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere denizin yanına geldik ve şimdi suya atlıyoruz. Ve gördüğünüz üzere hiçbir şekilde hasar yemeden denizin üzerinde koşabiliyoruz. Evet dostlar, magma meyvesi bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.